Yepyeni bir video ile herkese merhaba, ben Nazire Yenisey. Bugün sizlerle birlikte yine yorumlar kısmında bana sormuş olduğunuz bir kulaklık inceleyeceğiz. Bugünkü konuğumuz kapaktan da gördüğünüz üzere Q C Y markasına ait T on üç modeli Bluetooth kulaklık. Özellikle T on yedi ile T on üç arasında kararsız kaldım diye yorumlar vardı. Daha önce kanalımda T on yedinin incelemesini yapmıştım. İzlemeyenler şurada çıkacak olan linkten ona da bakabilirler. Neyse, siz hemen aşağı inip abone olduktan sonra kulaklığımızın detaylarını incelemeye başlayalım. Böyle söylüyorum çünkü abone olmanız benim videolarımın devamlılığı açısından benim için çok önemli. İstatistiklere baktığımda izleyicilerimin neredeyse yüzde doksanının abone olmadığını görüyorum ve bu durum beni gerçekten çok üzüyor. O yüzden hemen aşağı inip abone olursanız çok mutlu olurum. Neyse, yine çok güzel pıt pıtlı paketlerle gelmiş kulaklığımız. Ben gerçekten pıt pıtları patlatmayı çok seviyorum. Bu biraz ince kalmış ama olsun yine de. Siz de benim gibi pıt pıt bunları patlatmayı seviyorsanız yorumlara pıt pıt yazabilirsiniz. Böylelikle ben de benim gibi kaç kişi var bunu görmüş olurum. Kutumuz görmüş olduğunuz gibi klasik bir Q C Y kutusu. Yani çok kaliteli durduğunu söyleyemem. Hemen en belirgin özelliklerine burada yer vermişler. Onlara hızlıca bakıyorum. Bluetooth beş nokta bir bulunuyormuş. Hızlı şarj özelliği varmış ve gürültü engelleyici dört adet mikrofonu bulunuyormuş. Ürünün görselinde de burada yer vermişler zaten. Arka kısmında da teknik özellikler bulunuyor. Ama zaten ürünün bütün özelliklerinden video içerisinde detaylı olarak bahsedeceğim için burasını hızlıca geçiyorum. Çince ve İngilizcenin bulunduğu bir kullanma kılavuzu karşımıza çıkıyor. Garanti belgesi de bunun içerisinde. Minicik bir Type-C şarj kablosu çıkıyor. Farklı boylarda iki adet yedek silikon başlık çıkıyor. Ve kulaklığımıza geldik. Hemen bunu da açıyorum. Ve kulaklığımız bu şekilde parıl parıl parlayarak karşımıza çıkıyor. Yani ayna mübarek her şeyi görüyorsunuzdur bunun üzerinden. Neyse, bunları kenara alayım. Boyutunu şöyle avucumdaki duruşuyla görebilirsiniz. Diğer kulaklıklara nazaran biraz daha büyük bir kutusu olduğunu söyleyebilirim. Ama yine de rahatlıkla cebinize ve çantanıza kolaylıkla sığacaktır. Üst kısmında Q C Y marka logosu bulunuyor. Hemen şöyle yan tarafında bir tane Type-C şarj girişi bulunuyor ve şu şekilde ön kısmında da bir tane şarj bildirim ledi bulunuyor. Bu şarj göstergesi eğer kırmızı olarak yanıyorsa şarjının yüzde ellinin altına düşmeye başladığını bize gösteriyor. Eğer mavi ise o zaman yüzde elli ile yüzde seksen dokuz arasında olduğunu gösteriyor. Eğer yeşilse de o zaman yüzde doksan ve üzerinde şarja sahip olduğunu bize göstermiş oluyor. Burada şunu belirtmek istiyorum. Keşke kırmızı göstergesi yüzde elli değil de yüzde yirmi beşin altında, yüzde yirminin altında falan olduğunda haber verseydi. Çünkü yüzde elli şarjın yarısı hala var demek. Yani yüzde yirmiye geldiğinde en azından bize haber vermiş olsaydı daha kullanışlı olurdu bence. Neyse, hemen kapağını açıyorum. Kulaklıklar da bu şekilde karşımıza çıkıyor. Şurada bir tane daha düğmesi bulunuyor. Bu düğmeyi kulaklıklarımızı sıfırlamak için kullanabiliyoruz. on saniye kadar basılı tuttuğumuzda kulaklıklarımız tamamen sıfırlanmış oluyor. Kulaklıklarla ilgili bir sorun yaşadığınızda bunu yaparsanız, yani yüzde seksen yüzde doksan oranında çözüme ulaştıracaktır. Yine şöyle iç kısmında R ve L harfleriyle sağı solu bize göstermişler. Hemen kulaklıkları çıkartıyorum. Bu şekilde jelatinleri üzerinde bulunuyor. Bu jelatinleri çıkartalım ki kulaklıklarımız şarj olmaya başlasın. Sensörlerin üzerindeki etiketlerini çıkartıyorum. Evet, şimdi geri kutusuna koyduğumda görüyorsunuz ki kırmızı ışık yanmaya başladı. Kulaklıkların her birinin şarj olduğunu bu bize göstermiş oluyor. Bu bize şu anda bağlanmak için bir cihaz aradığını gösteriyor. Bu bu şekilde yanıp sönüyor. Telefonunuza bağlandıktan sonra da tamamen sönüyor. Şu kısımda dokunmatik alan bulunuyor. Dokunmatik komutlarımızı vereceğimiz alan burası. Kulaklığımızın şöyle uç kısmında mikrofonu bulunuyor. Bir tane de burada yer alıyor. Kulaklıklarımızın her birinde ikişer tane mikrofon bulunuyor. Bu mikrofonlar sayesinde gürültü engelleme özelliğini de bizlere sunmuş oluyor. Şöyle kulaklığın avucundaki duruşuna göre boyutunu da görebilirsiniz. Bence gayet kibar ve ideal bir boya sahip olduğunu söyleyebilirim. Bu kulaklıklarımızın benim için en belirgin özelliği uyku moduna sahip olması. Çünkü şu ana kadar incelediğim kulaklıklar arasında ilk defa bir kulaklığın, bir Bluetooth kulaklığının uyku moduna sahip olduğunu görüyorum. Bu uyku modu şu anlama geliyor. Uyuyacağınız zaman, yatacağınız zaman kulaklıkları uyku moduna alıyorsunuz ve yastığa temas ettiğinde dokunmatik alanlara istemediğiniz şekilde komutlar verilmesini önlüyor. Yani dokunmatik kısmını tamamen kapatıyor. Dokunarak komut veremiyorsunuz. Yani yine yorumlarda bu şekilde bir soru gelmişti. Yatarken, uyurken kulaklığı takarak uyuyabilmek istiyorum. Hangi kulaklığı önerirsiniz diye bir soru olmuştu. Onu da buradan cevaplamış olayım. Uyurken veya yatarken kulaklıkla bir şeyler dinlemek veya izlemek istiyorsanız uyku modunu alarak bu kulaklığı kullanabilirsiniz. Uyku modunu aktif etmek için hem üzerindeki dokunmatik alanlardan yardım alabiliyorsunuz hem de kulaklığımıza ait uygulamasının içerisinden de bu özelliğini aktif edebiliyorsunuz. Uyku modundan çıkartmak için de kulaklıkları kutusuna geri koymanız yeterli olacaktır. Kutusuna koyup tekrar çıkarttığınızda kulaklık uyku modundan çıkmış olacak. Ve yine bu segmentte incelediğim Bluetooth kulaklıklar arasında ilk defa bir programa sahip olduğunu, bir uygulamaya sahip olan bir kulaklık olduğunu görüyorum. Birazdan uygulamasını da birlikte inceleyeceğiz zaten. Hadi gelin şimdi kulaklığımızı telefona bağlayalım. Daha sonrasında da uygulamasını incelemeye başlarız. İlk olarak hemen telefonumdan Bluetooth'u açıyorum. Kulaklığımızın kapağında herhangi bir sensör bulunmadığı için kulaklıkları yuvasından çıkartmamız gerekiyor. Bu arada şöyle bir test de yapmak istiyorum sizinle. Kulaklıklar yuvasına bence gayet güzel bir şekilde oturuyor. Şöyle sağladığımda da görebilirsiniz. Yani herhangi bir şekilde çantanızda kapağı açılsa dahi kulaklıklar kolay kolay dışarı çıkmayacaktır. Şarj olmaya devam edecektir. Şöyle gördüğünüz gibi gayet sağlam bir şekilde yuvalarına oturuyorlar. Neyse, bağlayabilmek için hemen kulaklıklarımızı yuvasından çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi Q C Y T on üç şeklinde burada hemen göründü ve hızlı bir şekilde bağlantı gerçekleşti. Uygulamasını indirmek için de hemen kullanma kılavuzunun üzerinde bulunan Q R kodu kamerama okutuyorum. Uygulamamız ine dursun. Biz de bu arada kulaklığımızın teknik özelliklerine bakalım. Kulaklığımızda kutusunda da gördüğümüz gibi Bluetooth beş nokta bir kullanılmış. beş nokta birin bize katkısı ne diye soracak olursanız daha düşük güç tüketimi sağlıyor. Aynı zamanda çekim mesafesinde de daha verimli olmasını sağlıyor. Bu arada çekim mesafesi demişken kulaklığımızın on metre kadar bir çekim mesafesi bulunuyor. Kulak Kulaklıklarımızın her birinde yedi nokta iki milimetrelik dinamik sürücüler bulunuyor. Ayrıca kulaklıkların hem iOS hem de Android için uyumlu olduğunu söylememe gerek yok herhalde. Ve kulaklığımızda I P X dört su geçirmezlik sertifikası bulunuyor. Bu bence gerçekten önemli bir sertifika. Yani su sıçramalarına ve yağmur altında kullanıma uygun olduğunu gösteriyor bu bize. Tabii ki de duşa, havuza, denize vesaire giremezsiniz. Ama küçük su sıçramalarında dahi bozulmaması için böyle bir sertifikasının bulunması da güzel bir şey. Ve gelelim batarya kısmına. Kulaklıklarımızın her biri tek kullanımda beş ila sekiz saat arasında kullanım bizlere sunuyor. beş sekiz şu şekilde değişiyor. Eğer görüşme yaparsanız, telefonla görüşürseniz, mikrofonu da aktif olarak kullanırsanız tabii ki de süresi biraz azalıyor. beş saate kadar düşüyor. Eğer sadece müzik dinlerseniz sekiz saate kadar kullanabiliyorsunuz. Tabii bu sekiz saat ortalama bir ses seviyesinde kullandığınız zaman oluyor. Eğer yüksek ses seviyesinde müzik dinlemeyi seviyorsanız bu böyle altı buçuk yedi saate kadar düşecektir. Daha sonrasında üç yüz seksen miliamperlik bataryaya sahip olan kutusunu da iki üç saat şarj ettikten sonra bu süreyi kırk saate kadar uzatabiliyorsunuz. Yani bu gerçekten çok ciddi bir süre bence. Tabii yine şunu da belirtmek istiyorum. Çok yüksek ses seviyesinde kullanıyorsanız otuz beş saate kadar düşebilir ama yine de çok uzun bir süre bence. Gayet yeterli olacaktır. Bu segmentteki diğer kulaklıklara baktığımda Haylou T on beşte uzun bir süre vardı. Ondan sonra en uzun ömre sahip olan, yani tek kullanım ömrüne sahip olan kulaklığın bu olduğunu söyleyebilirim. Gayet güzel bir süre. Ve gelelim bence en güzel özelliğine. Hızlı şarj özelliğine sahip kutusunda hızlı bir şekilde şarj olabiliyor. beş dakika kutusuna bıraktığınızda bir saat boyunca kullanabiliyorsunuz. Özellikle siz de benim gibi kulaklığı şarj etmeyi unutan birisiyseniz bu özelliği gerçekten hayat kurtarıcı olabilecektir. Mesela bir yola çıkacaksınız ve kulaklığınızın şarjı bittiyse hemen beş dakikada şarj edip daha sonrasında bir saat boyunca kesintisiz kullanabiliyorsunuz. Neyse, bu arada uygulamamız indi. Hemen onu kurcalamaya başlayalım. Evet, uygulamaya giriş yaptım. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir ana ekran bizi karşılıyor. Hemen kulaklık ekle diyorum. Şöyle bir katalog çıkıyor karşımıza. Siz hangi kulaklığı kullanıyorsanız onu tercih edebilirsiniz. Hemen T on üç seçiyorum. Evet, bağlantı tamamlandı. Uygulamada sound kısmına geldiğimizde burada dilediğimiz ses ayarını yapabiliyoruz. Eğer sesini beğenmediysek kulaklığın, işte basları biraz daha kuvvetlendirmek, tizleri biraz düşürmek vesaire gibi şeyler istiyorsak bu ayarların tamamını buradan yapabiliyoruz. Bu şekilde kişiselleştirilmiş bir özelliği bize sunmaları da bence güzel olmuş. Yani bu segmentteki bir kulaklık için bayağı başarılı olduğunu söyleyebilirim. Setting kısmına geldiğimizde ise burada kulaklıklara nasıl komut vermek istiyoruz, bunu kendimiz belirleyebiliyoruz. Bu da bence gayet güzel bir özellik olmuş. Sadece çift tık durdur ve başlat anlamına geliyor. Sadece onu değiştiremiyoruz. Onun dışındaki işte sesi açıp kapatma özelliği, işte sesi iki saniye basılı tutayım, ondan sonra sesi kısılsın sol tarafta, sağ tarafta sesi yükseltilsin gibi komutların hepsini kendiniz belirleyebiliyorsunuz. Hemen ben hızlıca komutları giriyorum. Bu arada kulaklıkların her ikisini ayrı ayrı bağlanıyor Bluetooth'la. Bu da demek oluyor ki ikisini de ayrı ayrı kullanabiliyoruz. Şu Find Headset dediği kısımda kulaklığımı bul özelliği var. Yani bu da yine çok kullanışlı bir özellik bence.
Hemen devam ediyorum. Sleep mode diyor. Biraz önce anlattığım uyku moduna geçmenizi buradan sağlayabiliyorsunuz. Ya da kulaklıklardan herhangi bir tanesini üç saniye basmanızda yine uyku moduna geçmesini sağlayacaktır. More setting dediği kısımda da yine sıfırlamayı ve resetlemeyi vesaire yapabiliyorsunuz. Ve genel hatlarıyla uygulaması bu şekilde. Biraz daha geliştirilebilir bir uygulama olduğunu düşünüyorum ama yine de güzel özellikleri bize sunmuşlar. Evet, kulaklıkların kulağımdaki duruşu da bu arada bu şekilde. Bence gayet güzel ve kibar duruyor. Şu şekilde yandan da görebilirsiniz nasıl durduğunu. Çubuk kısmı da kısa olduğu için gayet güzel duruyor. Evet, şimdi hızlıca kulaklıklarımızın dokunmatiğinin nasıl çalıştığını görmek adına hızlı hızlı birkaç tane deneme yapmak istiyorum. Şu anda hemen müziğimi açtım. İki kere tıklattığımda durması gerekiyor. Ve durdu. Tekrar iki kere tıklatıyorum. Ve başladı. Görmüş olduğunuz gibi komutları hızlı bir şekilde yerine getirebiliyor. Sesli asistana bağlanmak için sol kulaklığımı üç kere tıklatıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi sesli asistan açıldı. Sağ kulaklığımı üç kere tıklatırsam oyun modunu aktif ediyorum. Ama bunu size gösterebileceğim bir durum yok. Ama oyun modunu aktif ettiğimi veya oyun modundan çıktığımı bana bildiriyor. Kulaklık yani konuşmaya başlıyor İngilizce olarak. Bu şekilde komutlarımızı yerine getirebildiğini gördük. Bir tıkla şöyle yapıyor, iki tıkla böyle yapıyor diye daha detaylı bilgi veremiyorum. Çünkü sadece iki tıkı belli. Ee, biraz önce söylediğim gibi sol kulaklığa üç kere tıklattığınızda sesli asistan, sağ kulaklığa üç kere tıklattığınızda da oyun modunu aktif edebiliyorsunuz. Onun dışında sesini ayarlamasını nasıl yapmak istiyorsanız veya bir önceki bir sonraki şarkıya geçmeyi nasıl komut vermek istiyorsanız uygulaması aracılığıyla kendinize göre yapabilirsiniz. Evet, şu anda benim sesimi tamamen yaka mikrofonumdan duyuyorsunuz.
Şu anda da sesimi Q C Y markasının T on üç modeli Bluetooth kulaklığının mikrofonundan duyuyorsunuz. Sesim nasıl geliyor, nasıl geldiğini düşünüyorsunuz? Ben de sizlerle birlikte dinleyeceğim. Ama beklentim açıkçası yüksek. Yani iyi bir performans sergileyeceğini düşünüyorum. Hep birlikte sonucu göreceğiz. Ne düşündüğünüzü yorumlar kısmında bana belirtirseniz çok sevinirim. Bu arada hemen aşağı inip abone olursanız da çok mutlu olurum.
Yepyeni bir videoyla herkese merhaba, ben Nazire Yenisey. Bugün sizlerle birlikte yine çakma bir Apple ürününü inceleyeceğiz. Başlıktan ve kapaktan da gördüğünüz üzere bugün üçün çakmasını incelemek istedim. Hatta videolarımı takip edenler bilirler, şu an kolumda görmüş olduğunuz bu saatte çakma Apple Watch yedi. Onun da incelemesi. Evet, kulaklığımızı detaylı bir şekilde inceledik. Hem testler yaptık, hem ben biraz deneyimledim video çekerken arada, hem de teknik özelliklerini detaylı bir şekilde inceledik. İlk olarak şunu söyleyebilirim. Çekim mesafesi evet on metreye kadar rahat rahat çekiyor ama eğer araya engeller girerse, duvarlar girerse ufak ufak kesintiler olmaya başlıyor. Onu da söyleyeyim. Eğer arada engel yoksa on metre rahat rahat çekim mesafesi bulunuyor. Belki aranızda benim gibi dip ses istemeyen insanlar vardır. O yüzden özellikle belirtmek istiyorum. Kulaklığı taktığınızda herhangi bir dip ses oluşmuyor. Sadece bağlanmaya başladığını hissettiriyor. İlk taktığınızda bir ufak bir ses geliyor, hemen kesiliyor da rahatsız edebilecek bir dip ses bulunmuyor. Müzik kalitesine gelecek olursak bence gerçekten çok temiz bir ses veriyor. Yani genel olarak ben bu segmentteki kulaklıklarla kıyaslayarak düşündüğümde ses kalitesini gerçekten çok beğendim. Zaten kişiselleştirilebilir olarak uygulaması sayesinde bize böyle bir özellik sunduğu için kendi zevkinize göre basları, tizleri vesaire ayarlayabilirsiniz. Müzikten çok fazla anlamadığım için detaylı olarak size bunları anlatamıyorum. Bilmediğim bir şey söylemek istemiyorum. Ama genel kullanımda müzik kalitesinin gerçekten temiz olduğunu, çok yüksek ses seviyelerine kadar temiz bir şekilde çıkabildiğini söyleyebilirim. Ayrıca belirtmek istiyorum ki yüksek sesle müzik dinlemeyi seven birisiyseniz bu kulaklığı seveceksiniz. Onun dışında olumsuz olarak söyleyebileceğim bir şey bulunmuyor açıkçası. Çünkü bu segmentteki bir kulaklıktan beklentimin tamamını karşılıyor bu kulaklık. Sonuçta gidip de bir iki üç bin liralık bir kulaklıkla bunu karşılaştırmak doğru olmaz bence. Ondaki özellikleri bundan beklemek de doğru olmaz. Yani bu segmentte beklediğim özelliklerin tamamını yerine getiriyor ve hakkını da veriyor bence. Oyun modunu aktif ettiğinizde bir tık daha böyle senkronize bir şekilde çalışmaya başladığını belki sizler de hissetmişsinizdir. Yani gecikme konusunda da gayet güzel. Yani P U B G oynamak istiyorsanız da, bir oyun oynamak istiyorsanız da bu kulaklığı yine tercih edebilirsiniz. Ama genel olarak günlük hayatımda kullanacağım, müzik dinleyeceğim, video izleyeceğim, işte telefon görüşmeleri yapacağım, mikrofonunu bu şekilde kullanacağım derseniz gerçekten dört dörtlük bir kulaklık olduğunu söyleyebilirim. Neyse, genel olarak benim bu kulaklıkla ilgili düşüncelerim bu şekildeydi. Yine sizin kafanıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlar kısmında bana sorabilirsiniz. Unuttuğum, atladığım bir şey varsa veya ürünü satın almak isterseniz açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Oradan satın alabilirsiniz. E aşağı kadar inmişken de abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Bay bay.